Bakiki Matematik'ten merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konu başlığımız paralelkenar. Bu paralel kenarın paralel kenarda açılar alan nasıl bulunur? Paralel kenarın bir sürü, birkaç tane, bir sürü dediğimiz aslında 5-6 tane özelliği burada var. Bunların bir kısmı bizim için önemlidir. Bir kısmı bizim için çok da önemli değildir. Kaynaklarda gördüğünüz aslında bu bir sürü kaynağı, bilgi tekrar öğrenilmesi gereken daha önceki bilgilerimizden aslında çıkarabileceğimiz sonuçlardır. Mesela paralel kenarın en bariz özelliği sevgili arkadaşlar, karşılıklı kenarları paraleldir. Yani şu soldaki ve sağdaki, alttaki ve üstteki zaten onu biliyoruz. Onun için bunu hani böyle sanki yeni bir bilgiymiş gibi ona bir eksik koyuyorum. Zaten bildiğimiz bir şey. Karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Yine aynı şekilde paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Bu da bildiğimiz bir şey. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Komşu açılar bütünlerdir. Hoppala, al başına belayı. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Yani D ile B, A ile C. Bu aslında öğrenmeniz gereken yeni bir bilgi, yeni bir silgi değildir sevgili arkadaşlar. Eğer açılarla ilgili M, U ve Z harflerini, ikizkenar kısımlarını, üçgen kısımlarını biraz anımsarsak bu kadarına gerek kalmayacak. Mesela diyelim ki şurası eğer 140 olduğunu kabul edersek, diyelim ki böyledir. Bakın şurada bir U harfi var. Yukarıya bakan bir U harfi. O zaman U harfi deyince aklımıza 140 geldiği için şurası 40 olur. Ve sola bakan bu sefer sevgili arkadaşlar, bakın şu şekilde sola bakan bir U harfi var. Yani o bilgilerden U harfi 180 olduğuna göre o zaman şurası da ne olacaktır? 40 burada olduğuna göre 140. Bakın şu karşılıklı açılar birbirine eşit oldu. Aynı şekilde aşağıya bakan bir U harfi var. Bakın şu şekildeki kenarlar paralel olduğu için 140 olduğuna göre burası da 40 olacak. Dolayısıyla karşılıklı açıların eşit olduğunu zaten biz ifade edebiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla bu da çok da mühim bir özellik olduğunu söylemiyorum. Şimdi şu dördüncü özellik, köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Bu önemlidir. Bakın eşit değildir. Yani şu DB ile AC birbirine eşit değildir. Ama burada özellikle bilmemiz gereken faydası olan bir şey, köşegenler birbirini ortalıyor. Yani şurası tam orta. Şuraya K dersem DK uzunluğu KB uzunluğuna, AK uzunluğu da KC uzunluğuna eşittir. Onu bilmek lazım. Yani köşegenler birbirlerini ortalıyorlar. Burası tam orta noktadır.
Köşegenler açıortay değildir. Birbirini dik kesmezler. Evet, açıortay değildir. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit değildir sevgili arkadaşlar. Ya da buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit değildir. Ve birbirlerini şu şekilde dik kesmiyorlar. Onu da ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Birbirlerini ortalıyorlar diyebilmek aslında mühim bir bilgidir diyebilirim. Birbirlerini ortalıyorlar. Açıortay değiller, birbirlerini dik kesmezler bunlar. Dedikten sonra açıda paralel kenarda açılarla ilgili birkaç tane soru çözelim. Ondan sonra cığıma da alana bir geçiş yapmış oluruz. Tekrar etmem gerekirse paralel kenarda açı sorularını çözmek için, daha rahat çözebilmek için M harfi, U harfi, Z harfi ve ikizkenar kavramlarını, ikizkenar üçgenleri ne yapmak lazım? Görmek gerekiyor. Diyelim ki şu sağ taraftaki BKC üçgeninin bir ikizkenar olduğunu söylerse, yani hangi kenarların örneğin BK, BC eşitse hemen iki çizgiyle bir çizgiyle üzerine yazalım ki görelim. Hem göze hem kulağa hitap etsin babında. Mesela arkadaşlar bir tane örnekle başlayalım. Burada bir ABCD paralel kenar 3x 2x artı 5 olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi bu paralel kenar olduğuna göre karşılıklı kenarların paralel olduğunu biliyoruz. Eğer onu biliyor ise ki biliyoruz dedik zaten, artık geri dönüşü olmayan bir yola girdik. Bakın şurada bir U harfi var sevgili arkadaşlar. Burada bir U harfi var. U harfi deyince aklımıza ne geliyordu? U harfi deyince aklımıza 180 derece geliyordu. Yani 3x artı 2x artı 5 eşittir 180 dereceden. Bu 5x, 2x ile 3x'in toplamı 5x artı 5 eşittir 180 derece. Ondan sonra cığıma 5x, şu 5'i diğer tarafa attık. Eksi 5 olarak geldi. 175 geldi. Her tarafı da 5'e böldüğümüzde, yani bir sayının 5 katı 175'tir gibi de düşünebilirsiniz. 5'e böldüğümüzde x eşittir 175'i 5'e böldüğümüzde galiba 35 kalıyor. Çünkü 5 tane 30, 155 tane 5, 70, 25, 175 oluyor. Demek ki x açısı kaç derecedir? 35 derece oluyor dedik. İkinci örneğimiz sevgili arkadaşlar yine bir ABCD'nin paralel kenar olduğunu söylüyor. 20 vermiş, 80'i vermiş, x'i istiyor. Buna göre x açısı kaç derecedir sevgili arkadaşlar? Şimdi gel gelelim kuru fasulyenin taze faydalarına. Paralel kenar deyince karşılıklı kenarlar paraleldi, bunu biliyorduk. Bir başka şey daha demiştik, bir başka şeyler daha demiştik.
Özellikle açı sorularında M, U ve Z'ye ne yapmak lazım? Biraz odaklanmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Aslında F'den DA'ya bir paralel çizip böyle bir çılgınlık yapabilirim. Ama ve lakin şu kenar şuraya paralel olduğuna göre bakın bu M harflerini tabii ki her zaman çok düzgün olarak görmeyin, beklemeyin. Şu anda şu şekilde baktığımızda bir M harfi var arkadaşlar. Bakın şu şekilde baktığımızda şu sağdaki ve soldaki, soldaki ve sağdaki şu kenarlar bakın şu şekilde bir M harfi oluşturuyor. M harfi biliyorsunuz ters tarafa bakan açılar diğer tarafa bakan açıların toplamları birbirine eşittir. Yani 20 ile x'in toplamı ne eşittir? 80'e. Dolayısıyla 80 eşittir 20 artı x'ten x'in kaç olduğunu söyleyeceğiz. 60 derece olduğunu söyleyeceğiz. Üçüncü örneğimiz sevgili arkadaşlar, ABCD'nin bir paralel kenar olduğu, BE'nin yani BE dediği aslında şurasıdır. Bu açıortay olduğunu söylemiş. Burada şeklin minyatürünün biraz daha büyüğünü sağ tarafa yazdık. 70 derecelik açı verilmiş. X'in kaç olduğunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Bunu şöyle çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın paralel kenar olduğu için şu kenar nedir? Şuna paraleldir. Dolayısıyla şu kenarı şöyle çizdiğimizde bakın şöyle çizdiğimizde bir U harfi söz konusu. O zaman bu sağdaki açı kaç derece olacaktır? 110 olacaktır. 110 olacağı için açıortay şurası iki eşit parçaya bölündüğü için 2'ye böleceğiz. 55. Şurası 55 derece. Bu da 55 derece. Sonra nasıl bulacağız arkadaşlar? Sonra da şöyle bulacağız. Bakın şöyle baktığımızda üstteki ve alttaki kenar da tabii ki paralel olduğu için böyle bir ters Z harfi söz konusu. Böyle bir ters Z harfi söz konusu. Dolayısıyla bu 55 olduğuna göre şurası da ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Orası da 55 olacaktır. Cevap 55. Bakın özellikle M'ye, Z'ye, U'ya odaklanıyoruz. Dördüncü sualimiz arkadaşlar, ABCD paralel kenarında verilenlere göre Y eksi X kaçtır? Şimdi hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Bakın karşılıklı kenarlar paralel olduğu için şöyle baktığımızda neyi görüyoruz? Bir U harfini görüyoruz. Burada 75 olduğuna göre demek ki şurada 105 olacak. Çünkü U harfi ne demektir? 180'di. Demek ki Y eksi 20 eşittir 105'ten 20 diğer tarafa işaret değiştirerek gider. Y eşittir 125 derece olur. Kaldı kim sevgili arkadaşlar? Kaldı X. Şimdi yine bu karşılıklı açılar birbirine eşittir cümlesinden yola çıkmak istemiyorum. Şu anda bu paralel, ikisi birbirine paralel olduğu için sola bakan bir tane U harfimiz var. Bunun tamamı 105 olduğuna göre demek ki buna ne kadar kalıyor sevgili arkadaşlar? 75 kalıyor. 105 ile 75'in toplamı. O vakit x artı 5 dediğimiz şey zaten x'in 70 olduğunu oradan görürsünüz de ben yine 75 diye yazdım. Dolayısıyla eksi 5 olarak gelir. X eşittir 70 derece olur. Y eksi x'in farkı ne oluyor sevgili arkadaşlar? 125'ten de 70'i çıkardığımızda 5, bu da 5, yani 55 derece olur diyeceğiz Adana'nın A'sı. 5 numaralı sorumuz sevgili arkadaşlar, bir paralel kenar görüyoruz. Çevre uzunluğu kaç santimetredir? Paralel kenarın özelliği karşılıklı kenarların ne olması lazımdı? Eşit olması gerekiyordu. Demek ki aslında burada x artı 1 eşittir 2x eksi 4'e x küçükler büyüklerin yanına işaret değiştirerek el öpmeye giderler. Haliyle sayı da nereye gelecek? Sol tarafa artı 4 olarak burada 1 var. Burada 4 var. Topladığımızda 5. Burada da 2x'ten x'i çıkardığımızda x ne çıkıyor? 5 çıkıyor. Şimdi ben buraya 5 yazdığımda arkadaşlar demek ki bu soldaki kenar 6 oluyor. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da 6'dır. X'e kaç yazacağım dedim. 5 yazacağım dedim. Bakın 3 çarpı 5 15. 2'yi çıkardık 13. Yani şu kenar 13 olacak. Şurası da karşısı da 13 olacak. O zaman çevre uzunluğu neye eşittir? 13, 13, 6 ve 6'nın toplamı kadar olacak. Bu da nedir sevgili arkadaşlar? 26 ile 12'nin toplamı 38 olmuş oldu Ceyhan'ın C'si. 6 numaralı sorumuz, örneğimiz arkadaşlar, yine bir paralel kenar var. Burada DC'nin EF'ye paralel olduğu, yani şu kenarın nereye paralel olduğu, EF'ye paralel olduğunu söylemiş. O zaman bizim burada görmemiz gereken x açısını bulmak için sevgili arkadaşlar bakın şurada bir U harfi var. Yamuk yumuk. Zaten U harfini çok da düzgün beklemeyin bu tür sorularda. O zaman şurası ne olacaktır arkadaşlar? Toplamı U harfi 180 olduğu için şurası 50 derece olacak.
Sonra başka bir U harfi daha var mı sevgili arkadaşlar? Bakın şu kenar aynı zamanda şuna paralel değil mi? Şöyle yaptığımızda, böyle yaptığımızda, yani şurası şöyle bir şey de bir paralel bir U harfi olmayacak mı? Burada 70 olduğuna göre şu alt tarafın kaç olması lazım? 110 olması lazım. Şu alt tarafın 110 olması lazım. Şu anda 50'lik kısım gördüğümüze göre 110'dan 50'yi çıkaracağız. Ne kalacaktır? 60 derece. Gerçekten şuraya 60 derece yazdığımızda 110 oluyor. Şurası 70 olduğuna göre bir U harfi olmuş oluyor. Ondan sonracığıma Ceyhan'ın C'si.